Seyahat acentaları, aracı kurum olarak müşterinin seyahat etmek istediği herhangi bir hizmeti kar amacı taşıyarak satan ve pazarlayan kurumlardır. Seyahat danışmanı da seyahat acentalarında çalışarak müşterilere hizmetler hakkında bilgi sunar. Seyahat danışmanlığı satış ve pazarlama odaklı bir meslektir. Turizm sektöründe bir meslek olarak ilgili turizm ürün ve hizmetini satabilmek için turizm alanı ile ilgili bilgilere de sahiptir. Seyahat danışmanı müşterilere ilgili konu hakkında bilgilendirmelerini gerektirecek prosedür ve hizmetler hakkında bilgi verir. İlgili tatil ürünlerinin tanıtım, satış, pazarlama ve organizasyon işleriyle uğraşır. Seyahat danışmanlığının bir diğer adı da seyahat acentesi satış görevlisidir. Buradan da anlaşılacağı üzere danışmanlık hizmetini kapsayan bir satışa yönlendirme görevi söz konusu. Ülkemizde turizm sektörü oldukça gözde bir konumdadır ve bundan dolayı da turizm odaklı mesleklere ihtiyaç her yıl artmakta. Bununla birlikte seyahat danışmanları meslek hakkında geniş bilgi birikimine sahip olarak işlerini yerine getirirler. Yani ilgili bölümlerden mezun olmayı ve öğrencilik yıllarından itibaren turizm sektör deneyimi isteyen bir meslektir. Seyahat danışmanı yurt içi ve yurt dışı seyahat hizmetleri hakkında geniş bilgilere sahiptir. Müşteri yönlendirmesi için gerekli ve doğru bilgileri edinir. Örneğin ekonomik tatil paketleri, bütçeye uygun seyahat bölgeleri, yurt dışı tatil yerleri, kültürel turizm bölgeleri gibi detay gerektiren planlamalar için seyahat danışmanı görevlendirilir. Maaşları genel olarak yüksektir. Sektörde ilerlemek de mümkün olduğu için maaşın miktarı da artabilmektedir. Bununla beraber deneyim maaşın belirlenmesinde ve artmasında önemli bir etkiye sahiptir. Seyahat danışmanı olmak için turizm ve otelcilik bölümlerinden mezun olmak ciddi bir avantajdır. Bunun yanında satış ve pazarlama alanındaki deneyimler de önemsenmektedir.